Şimdi buraya toplanmamızın amacı AKP'nin 6 milletvekilinin imzasıyla meclise sunulan bir önergeyle ilgili. Bu önerge çocuklara istismar suçundan mağdurla failin evlendirilmesi önergesidir. Bu önerge tacizi ve tecavüzü meşrulaştıran bir önergedir. Çok zeki olmaya gerek yok. Tecavüzcüleri cezaevinden çıkarma yasasıdır bu. Mağdurun failiyle evlenmesi durumunda o çocuk sadece tecavüz edilmekte kalmayıp o tecavüzcüsüyle birlikte bir ömür boyu beraber olmak zorundadır. Ve çoğu zaman da şiddete maruz kalmak zorunda kalacaktır. Mağdurun suçluyla yaşaması sonucunda onarılmaz yaralar açacaktır. Aynı zamanda çocuk yaşta evliliklerinde bu önergeyle önü açılmış olacaktır. Cinsel istismarcılarla ilgili olarak 13.768 kişi resmi kayıtlara göre 13.760 kişi belirtiliyor resmi kayıtlara göre. Davaları sürenler ise daha 4.000 bilmem kaç kişi, 4.000 küsür kişi. Eğer bu önergemiz yasalaşırsa bunlar da başvuruda bulunacak ve bu 20.000'i bulacaktır. Ben çocuk istismarcılarının mağdur değil suçlu olduğuna inanıyorum. Suçlular da cezalarını çeksinler. Sapıklar yasalara uymayınca yasalar sapıklara göre uydurulmaya çalışılıyor. Bunu onaylamıyoruz.
Evet başkan.
Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları İl Başkanı ve yönetimim olarak buna karşıyız. Derhal bu önergeyi meclisten geri çeksinler. Özellikle de Kırıkkaleli biri olarak Kırıkkale AKP Milletvekili Ramazan Can'ın da bu önergeye imza atması bizi çok üzmüştür Kırıkkaleliler olarak.
Peki Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak bundan sonraki tepkiniz ne olacak?
Bu konuda önergenin çekilmesi için uğraşacağız. Yarın saat 10.30 gibi Ankara'da meclisin önünde toplanacağız. Kadın kolları, il, ilçe yönetimimiz hep beraber buna müdahale etmek için Ankara'da meclisin önünde toplanacağız. Bütün illerden gelen kadın kollarımız olarak.